Arkadaşlar herkese merhabalar. Artık Lüleburgaz'a çok az bir yolum kaldı. Şimdi yolda e, hem yani yakıtı size aslında gö- gösterecektim ama asıl böyle göstermek istediğim şey, bakın şerit takip ve sürücü asistanının, yani şeritte tutma asistanının aynı anda çalışıp e, aracı herhangi bir şekilde direksiyona ben çok fazla dokunmadan, bakın uyarısını da çıkardı, şimdi söndü. E, aracın yolda sorunsuz şekilde yürüyor olması. Bakın sinyal verip şerit değiştirdiğim zaman bu iptal oluyor ve şurada yeşil yandığı zaman tekrar yoluna devam ediyor. Ben şu an ellerimi çektim direksiyondan, bakın. Herhangi bir şekilde ellerim direksiyonda değil. Şöyle göstereyim. Böyle devam ediyoruz. Bakın burada yeşil olduğu zaman hiç korkuya gerek yok. Bakın zaten direksiyon tutunuz diye uyarı verdi. Şimdi böyle o zaman çok hafif direksiyona elinizi tekrar temas ettireceksiniz. Ondan sonra tekrar e, o normal işlemin devam ediyor. Ben yine şöyle orta şeride geçeyim. Az önce sollama yaptım, o yüzden geçtim. Bakın kendisi yine gidiyor. Ben ellemiyorum. Elim burada. Diğer elimle de zaten kamerayı tutuyorum. Bu şekilde e, sürücü asistanının çalışması devam ediyor diyelim. Güzel de çalışıyor. Kötü değil. Yani güven veriyor. Sorun yaşatmadı bu zamana kadar. Bakın şurada görebiliyor musunuz? Şurada üç tane e, buton var. Benim aracım beş bin sekiz G T iki bin yirmi iki model biliyorsunuz. Peugeot beş bin sekizde. Burada e, öncelikle en soldaki, çok az şöyle göstereceğim. En soldaki butonun normalde off şeklinde araç çalıştırır. Yani şeritte e, şerit takip asistanının e, çalışmadığı yönünde bir ibare vardır. Turuncu yanar. Yani off pozisyonu. Buna bir defa bastığınız zaman bu şekilde ışığı söner ve aktifleştirdiğiniz anlamına gelir. Yanında da direksiyon işareti olan, yani direksiyonu bana bırak, ben şerit takiple beraber çalışayım ve e, yolda kendi kendime yarı otonom şekilde ben aracı kullanayım demektir bu tuşun anlamı da. Bunda bastığınız zaman yeşil yanar ve yeşil yandığı zaman aktifleştiği anlamına gelir. E, en sağdaki tuş zaten şey, e, bagaj açma ve kapama tuşu, o ayrı bir konu. O, sonrasında bakın aracın şurasında, bunu nasıl göstereceğiz ki? Şurada, heh, şöyle göstereyim elimle. Şurada bir tuş vardır. Bunun alt üste doğru e, basılan artı eksi tuşları var. Bunun herhangi bir tanesine eksiye bastığınız zaman bulunduğunuz hızdan e, aşağıya doğru, yani hızı düşürerek konumlandırır. Mesela şu an ben hızımı düşüreceğim, bakın. Bakın yüz kırktı normalde. Bakın şu an düşürüyorum.
Kaç yaptım? yüz otuz üçe ayarladım. Şu an kendini yüz otuz üçe kadar düşürecek araç ve bu şekilde akmaya devam edecek. Üst taraftaki tuş ise bakın hemen zaten iki butonu var zaten onun. Far-, farklı bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, göstereyim şöyle. Yani bir altta bir üstte şöyle bakın parmaklarımla şöyle gösteriyorum. Şimdi üste basacağım. Zaten yüz otuz yediye ayarlamışım gerçi de. Şöyle bakın yüz kırka yine çıkarttım. Yani sonra elinizi çekiyorsunuz. Yani bunda başka yapacağınız hiçbir şey yok. Yani bu üçünü birlikte kullandığınız zaman, yani şerit takip, şeritte tutma asistanı ve hız sabitlemeyi birlikte kullandığınız zaman araçta gerçekten seyahat etmek çok keyifli. Bakın direksiyon tutunuz uyarısını hemen verdi. Yani o yüzden diyorum hani, e, aracın bu tür otonom, yarı otonom sürüş özelliklerini kullandığınız zaman gerçekten böyle yani yolda daha az yoruluyorsunuz. Ha bu demek değil ki işte araçta uykunuz gelsin, yatın, işte geriye doğru yaslanın. Böyle bir durum yok. Ama, e, daha keyifli olduğu kesin. Çünkü şimdi bu araçta bir de adaptif hız sabitleyici var. Yani öndeki araca göre de kendisini ayarlıyor. Öndeki araç siz yüz kırkla giderken bir anda yüz yirmiye ya da yüz ona düştüğü zaman bizim aracımız da hemen kendini frenleyip aynı şekilde yüz ona veya daha yavaş, e, bir kilometre, yani daha düşük bir kilometreye düşmeye çalışıyor. Hızını azaltıyor yani. O yüzden bu şekilde kullanmak çok daha keyifli oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani şerit takip, şeritte tutma ve hız sabitleme bu şekilde yapılıyor bizim Peugeot araçlarında. Ha son bu iki bin yirmi üç şimdi yeni işte üç bin sekiz tanıttılar, iki bin sekiz tanıttılar, beş bin sekizin işte böyle bir grafik bir şeyler çıktı ama o ne kadar doğru bilmiyorum. Hani bunlarda tuş, ıı, hız sabitleyici işte falan filan bunlar sol tarafta değil bildiğim kadarıyla. Yani direksiyonun üstüne koymuşlar. Yani buraya koydular sanırım. Geldiği zaman yine göreceğiz. Bilmiyorum ben alır mıyım almaz mıyım aracı. Şimdi zırt pırt da araç değiştirmek istemiyorum sonuçta ben. E, aracımdan memnunum. Yakıtından, boyutundan, gidişinden çok şükür ses yalıtımından vesaireden hepsinden memnunum. O yüzden herhalde almam ama böyle bir bayiye falan gittiğimde de bir görmek isterim aslında aracı. Ee, bakalım göreceğiz. Bu arada Lüleburgaz kavşağına da geldik. Sapağına geldik. Şöyle bir kendimizi sağ şeride atalım yavaş yavaş frenimize basarak. Yani durum bu arkadaşlar. O yüzden e, aracı böyle keyifli hale getiren opsiyonlar, özellikler bence kullanılmaya değer. Ya ben araca güvenmem falan demeyin. Gerçekten artık teknolojinin e, yani bu, bu denli üst seviyelere oynadığı, zirveye oynadığı dönemde araçta çok rahat ede- edeceksiniz. Buna emin olun.
Uykum da gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. İnşallah tekrardan görüşürüz. Böyle bir otonom sürüş özelliklerini tanıtayım dedim size. Görüşürüz inşallah tekrardan. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hayırlı sürüşler.